Kazakistan'da girişim yatırım fonu kurulacak. Kurum Astana Hub Teknoloji Parkı bünyesinde yer alacak. Yetki alanı Astana Uluslararası Finans Merkezi'ne ait olacak. Fonun hedef büyüklüğü 1 milyar dolardır. Kurumun bölgelerden girişimcileri ve yabancı sermayeyi çekmede kolaylık sağlaması ve ülkemize modern teknolojileri akın ettirecek bir araç haline gelmesi bekleniyor.
С нашего региона в Казахстан 1600 компаний, и оно показывает, что
Bugün hükümette bilişim teknolojileri hizmetleri ihracatının geliştirilmesi konuları ele alındı.
есть исследование Стэнфордского университета.
İlgili bakanlık ihracat hacminin 2024'ün ilk 9 ayında %26'ya büyüdüğünü ve bu yılın sonuna kadar yaklaşık 700 milyon dolara ulaşabileceğini bildirdi. Bu arada son 5 yılda Kazakistan bilişim hizmetlerinin ihracat hacmi 20 kata artmıştır. Asıl hedef 2026 yılına kadar bu rakamı 1 milyar dolara çıkarmaktır. Ayrıca Kazakistan'da uluslararası bir bilişim merkezleri ağı oluşturuluyor. Benzerleri ABD, Suudi Arabistan, Singapur ve İngiltere'de bulunmaktadır. Kazakistan'da çok sayıda bilişim uzmanları eğitilmekte, özel eğitim programları başlatılmaktadır. Büyük uluslararası bilişim ihracatları ülkemize yerleşiyorlar.
Нәтижесінде еліміз тек
Bunların önemli kısmını Kazakistan'a taşınmaya karar veren yabancı şirketler oluşturuyor. Bunun sonucunda sadece büyük şehirlerde değil, illerde de yeni istihdam olanakları açılıyor. İhracat gelirleri şeklinde yeni sermaye akışı da oluşuyor. Bu devlet açısından önemlidir. Yabancı bilişim uzmanları yani dijital göçebeleri çekmek amacıyla dijital göçebe vizesi ve dijital göçebe ikametgahı adlı yeni programlar başlatıldı.
іске қосылды.
Somut adımlarla bilişim hizmet ve ürünlerinin dış pazarlara açılması ve satışlarının artırılması hedefleniyor. Bunlar ileride hızlandırma programlarının geliştirilmesi, yatırımcı çemberinin genişletilmesi, ihracata yönelik bilişim şirketlerine yönelik devlet destekleridir. Başbakan'a göre çabaların tam da bu çalışma üzerinde yoğunlaştırılması gerekiyor. Bu konuda hem girişim fonlarının hem de bölgesel bilişim merkezlerinin öncü pozisyonunda olmaları lazım.
Онда 1,5 мыңнан астам компания.
Bu sektörde 1500'e aşkın firma başarıyla çalışmaktadır. Astana Hub katılımcılarına vergi ve vize avantajları, bilgi ve eğitim desteği, iş geliştirme programları sağlanmaktadır. Bu destek çalışmaların devam etmesi gerekiyor. Ayrıca Kazakistan illerinde teknolojik girişimciliğin yaygınlaştırılmasını sağlamalıyız. Bunlara ek olarak bölgesel bilişim merkezleri temelinde uzmanlarımızın yeterliliklerinin artırılması için koşulların yaratılması gerekmektedir.